Selamlar arkadaşlar.
Merhabalar.
Selam.
Açtın mı?
Ne yapıyorsunuz?
Hazır mıyız?
Nasılsınız?
Nasılsınız, iyi misiniz?
İyi misiniz?
İyiyiz. Merhabalar Buket Hanım. Hazır mıyız?
Selam.
Evet, hadi.
Evet Buket Hanım merhabalar, nasılsınız?
İyiyim, sağ olun. Siz nasılsınız? İyi misiniz?
Teşekkür ederiz. Biz de çok şık gördük sizi.
Çok teşekkür ederim. Sağ olun. Bir yemekteydim. O yüzden.
İş görüşmesiydi sanırım.
Evet evet iş görüşmesi. Ay ne güzel Allah'ım. <laughs> Yani her şeye de vakıfsınız. Aynen öyle güzel bir iş yemeğimizi yedik. Sezon başlıyor malum biliyorsunuz, hareketlendi tabii. Çok fazla tatil yaptık, geri döndük. Şimdi de çok güzel bir iş yemeğimiz vardı. Onu yedik. Buradan da eve doğru ilerleyeceğim yani.
Birazcık toplantıdan bize detay verebilir misiniz? Neler konuşuldu?
Ya şöyle arkadaşlar, aslında e, böyle çok da güzel bir şey için burada sizinle karşılaşmış olduk. Çünkü şöyle söyleyeyim, e, ben birçok iş yemeği yiyorum ama bu çok hayırlı bir iş. Yani bir hayırlı bir iş için bu akşam burada toplandık diyeyim size. Ama e, bir nasıl detay versem mi vermesem mi onu düşünüyorum. Ama ufak bir anlatmak istiyorum. Çünkü çok heyecan duyduğum bir şey oldu bu. Şimdi ben yardım etmeyi çok seviyorum normalde. Çok değerli bir iş adamıyla birlikte yemek yedim ben burada bugün. Hakan Cengiz ismi ve çok yardımsever bir isim aslında. Ee, onlar da benim yardım etmeyi sevdiğimi duymuşlar ve güçlerimizi birleştirelim gibi bir teklifte bulundular. Kendisinin bir inşaat şirketi de var. Başka başka işlerde de faaliyet gösteriyor ama inşaat işi de yapıyor. Biliyorsunuz S M A'lı bebekleri hepimiz çok üzülerek takip ediyoruz. Çok ciddi ilaç paraları işte aileler ödemek zorunda kalıyor ve onlar kampanyalar yapıyorlar. Ee, o S M A'lı bebeklerin ailelerine buradan bu vesileyle size vesile olmuş oluyorsunuz bir iyiliğe seslenmek istiyorum. Ne olur Instagram hesabı üzerinden bana ulaşın. Şimdi ben niye böyle dedim? Çünkü Hakan Bey e, yeni yaptığı ve satışa sunduğu projesinden evi olmayan, yani bunu altını çizmek istiyorum. Evi olmayan, ev sahibi olmayan S M A'lı bir bebeğin ailesine ev hediye edecek. Ve bunu benim vasıtamla yapacak. O yüzden de ben buradan S M A'lı bebeklerin ailelerine sesleniyorum. Buket Ay Instagram hesabım. Buradan bana ulaşsınlar. Ben onların arasından bir seçim yapmak durumunda kalacağım. Ve, e, S M A'lı bir bebeğin ailesine yardımda bulunacağız birlikte. Önümüzdeki hafta yine burada bu mekanda lansmanımız olacak. Ve burada bu evi vereceğimiz aileyi de açıklayacağız. Gerçekten dediğim gibi hayırlı bir iş bu. E, ve bu bununla da kalmayacak aslında. Bunu bir iyilik hareketine dönüştürmeyi planlıyoruz. Yani bunun devamının da gelmesini istiyoruz. Bu evi verdikten sonra bundan sonra yardıma ihtiyacı olan aileler bir şekilde bana ulaştıklarında ben her ay aylık bir limit üzerinden, e, Hakan Bey'in yardımlarını bu ailelerle buluşturacağım. Aslında burada beni de bir iyilik elçisi yapmış oluyorlar. Ben de kendilerine buradan teşekkür ediyorum. O yüzden çok heyecanlandığım bir proje. E, sizin bile burada katkınız olmuş oldu. E, yani burada hepimiz için, e, bence güzel bir iş oldu. E, Projenin detayları böyle, çok heyecanlıyım ya bu proje için.
Şimdi birkaç tane sorumuz var projeyle ilgili.
Tabii.
Sizi de kesmek istemedik ama ben seçeceğim dediniz Instagram'dan.
Evet.
Hangi kriterlere göre seçim yapacaksınız?
Şöyle, bir kere kesinlikle ailenin zor durumda olması gerekiyor. Ben biliyorum şimdi diyecekler ki biz hepimiz zor durumdayız, hepimiz bu parayı topluyoruz. Ama kesinlikle bu ailenin evinin olmaması bizim için en önemli şart. Bu ailenin bir mülk sahibi olmaması gerekiyor.